Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba.
Tamam açayım. Mas. Tamam. O heli boşta galiba. Çok heli boşta ya. Kanka bir tane heli var bak. O şey heli şeyini aç. Araç spawn yeri. Lokal castle large diye. Bir kere patlayınca bir daha spawn olmuyor. Eee roket moket atıyor. Hani nerede o? Kullanılıyor mu acaba? Oyunda gözüküyor. Patlamamış. Birde bir gözüküyor oğlum. Bir olsa olabilir belki. Dokuz yeni mi açtı? Biz de aynısını yaptık. <laughs> Zaten şey aracın sahibi geldi bir diyordu dokuz. Patlattılar büyük ihtimal kendini üzerine bakayım. Aynen. Ne yapacaksın? Smoke markıma doğru gidelim, orada işaret. Bak mı? Hani? Ha şey. Ha. Benim onun üzerine göz markı var ya ben. <laughs> Oğlum İ F V sandım ben ya onu. Vay gene aynı yere mi? Ananı satayım. Ya oğlum daha yeni çıktık main'den.
Lan main'den yeni çıktık, gözümüzün yağını. Niye? Ben yenilmeyi değil de moruk. Abi moruk demeye de alıştım moruk. Valla moruk. O moruk aslında şey yerine geçiyor şimdi. Küfür yerine anla anladın sen yani o moruk. A V K yerine geçiyor. A V K yerine geçiyor. Avuk diyoruz ya öyle. Moruk. Moruk. Benim ben moruk. <laughs> Bak biri daha patlattı eli. <laughs> Bu sefer genişten alacağım ya. Last tank olarak. Roket atıyordu. Anti tank mı yazıyor? Anti tank mı yazıyor? Aa bildiğin tank lan. Top atıyor. Bak. Tamam. Tank gibi oynarız. Onun ismini bir daha söylesene. Yüksek patlayıcılı Fragmentation Türk. Kanka o şey ya. Piyadeleri kullandığımız var ya. Ha, onun gibi. Sanırım ondan yani galiba. Ama Allah aşkına sence Türkçe mi yazıyor orada da parça tesirli yaz? Değil mi? Parça tesirli demek belki. Ne ya?
Ping ping. Bana oldu, bana, sana değil. yüz sekiz, yüz doksan altı ne oluyor oğlum internetim? Sen bir dur ola kardeş. Seninki oğlum, seninki düzgün, benimki iki yüz kırk dört şu an. Sen yanlış bakıyorsun, S L olan benim bak. Neyse düzelir oğlum, bir şey olmaz. Saldırı altındadır. <laughs> Niye sunuculara saldırıyorlar ya? Bildiğin hackli. Ananı satayım bir. Lan ben daha demin tankın yanına gittiydim. Kanka move markımdaydım lan. Benim ping hala kötü herhalde ya. Daha demin buradaydık kanka. Eski yere ışınlandı. Bence sunucuda. T R'ye özel anten çektiler. Ay Allah, o ağacı oraya dikenin götünü. Tank gitmiyor anasını satayım ya. Paleti dal. Evet. <laughs> Palet size mi benziyor? Sağımızda tank mı var? Sağımızda tank mı var sanki? Bak şöyle bir. Şu taraflara doğru. Ne taraf? Çok yanlış yere işaretledim. Vur. O daha deminki şeyle vur. Onunla değil, onunla. Heli'yi vur lan, heli bizim değil, heli bizimmiş. Bizim bizim. Bizim bizim. Yaz sen soru T K'nı. Tamam, içine piyade gitti. İçine piyade gitti. Bizim piyade var.
Bak araçlar. Bizim lan onlar. Değilmiş, değilmiş. Oğlum hub'ın içinde bizim adamımız yok mu? He, move mark işaretli. Vur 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 vur. Oraya o tank şeyinden atsana, tank füzesi. Tank tank. Tank tank. Tank füzesi var ya daha demin kullandı. Yüksek frog brok diyorduk ya ama. Adam adam gider misin ya? <laughs> Yo yo sen bak. Sen vur orayı vur. İçine bir şey mi girdi? <laughs> Ne girdi lan? Ne girdi lan doğruyu söyle. Haptan adam çıkartmıyorsun. Oğlum yüksek patlayıcı yatsana oğlum ben daha demin. Oğlum patlat diye diyorum lan, adam değil. Hap patlasın diye diyorum. Hayır şey. O daha demin attığın var ya, o neymiş diye. Lan o değil ya abi. <laughs> Roket roket. He. At ondan ya. Nasıl bir şey geliyor? Yıkılıyor işte. He. Yok. Daha nasıl yıkılmadı o ya? Tamam bizim piyadeler gitti, tank var. Şehre doğru devam edelim biz. Mayına patlamazsa. Solda mayın var. Solda var. Sol. Bizimkiler atmışlar. Sol. Ananı satayım. Altımızda araba varmış. Altıma sıçtım. Yok lan bizim araba varmış köprünün altında, silahını mayın san. Niye?
Район под контролем. Выдвигаемся в следующий.
Var mı görüş?
O zaman daha demin patladığımız yere gidelim. Daha kusura bak. Orada çok güzel vardı. Burada araç infosu veren de yok. Öldüğümüz yerde. Tamam. Topdur top. Nasıl? Dur. Dur. Oğlum onun markındakiler bizim. He. Aha aha dur. O da bizimmiş. Şu bizim değil oğlum. Şu bizim değil şu. Bizim mi? Aynı kiti kullan. Dur. Hareket edeyim mi?
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var benim.
Hareket edeyim mi? Nasıl bir hareket? Vur. Anasını ağlat. Anasını. Motoruna vur, önüne vur, arkası. Helalsin. Helalsin. Helalsin lan. Helalsin lan. Patlamasa anlamayacaksın yani. Bak altı bizden çalmışlar bak A C V'yi. Türk A C V'si değil mi o?
Karşı taraf İran ama. Şey, Suriye. Suriye. Suriye, Suriye. Onu şu ne? Tamam. Arkamızdan ses mi geliyor? Yok. Gideyim mi? Main'e dönelim ya. Main'e dönelim. Çok uzak lan bir şey diğer ki. Hani lan burada deniz yok. Burada değil. Amfibi niye çalışmadı? He bu şey B M P değil. B M P ikinin önü falan da açık. B M P dört M. He. Ben oraya niye girdim ki ya? Gerçi. Ön kaldıra kaldıra mı gidiyoruz yoksa? Şuradan uçarız ya. Yok oyna. Sevdim oğlum driver'ı çünkü. Allah Allah. Niye niye diyor ya, niye niye? Karşı tarafın helisi yok mu lan acaba? Hiç heli görmedik. Suriye'de el ne arar ya? Yakında Suriye'yi katacağız herhalde. Dost ülkesi yapacağız, Türk yapacağız. Az kaldı, onu veriyoruz, bunu veriyoruz. Bak burada amfibi açıyor ha, ora bug. Su var olarak gözüküyor ama yok. Bak mum markında su varmış gibi. Ama su yok aslında orada. Evet. Pardon. Pardon. Allah. Çok içten geldi. <laughs> Bir kere patladık. B M P iki ile oyun başı. C dört olmasaydı Abi sesini duydum var ya, motor işte teller döktüm. Abi be kam.